Herkese merhaba arkadaşlar. Baran Dilan'ı kıskandı ve aşık çiftimiz arasında tatlı atışmalar yaşandı. Baran Hulusi Tolga ile çalışmayı kabul etti. Baran'ın hatasını anladığını ve telafi ettiğini söyledi. Ama Dilan bir daha böyle bir şeyin yaşanmasını istemiyor. Bu nedenle Dilan Baran'a karşı mesafeli duruyor ve aralarında bir inatlaşma başlatıyor. Ama Dilan Baran'a soğuk davranmanın da kendisi için çok zor olduğunu söylüyor. Baran ise Dilan'a kendini affettirmek için romantik sürprizler hazırlıyor. Baran ve Dilan gerçekten harika çiftimiz. Bu güzel çift için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Akif ve Tarık arasında tartışma yaşandı. Tarık Akif'i her zamanki gibi küçümsemeye devam edecek. Akif, Berfin'in üzülmesine dayanamayacak ve Tarık ile konuşup problemleri çözmek isteyecek. Ama Akif karşısında öfkeli bir Tarık bulacak. Akif Baran'ın isteğiyle araştırma yapmaya başlamıştı. Akif Baran'ın düşmanının Hacer ve Tarık olduğunu bir an önce ortaya çıkarsın. Hacer ve Tarık yaptıkları tüm kötülüklerin cezasını artık çekmeli. Benim gibi düşünenler, Hacer'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran, Dilan için sürprizler hazırlıyor ama Dilan Baran'ı kolayca affetmek istemiyor. Baran, Dilan'ın öfkesini bir kenara bırakmasını istiyor. Dilan duyguların önemli olduğunu ve her konuda duygularını kabul ederek kararlar almanın en önemli şey olduğunu söylüyor. Aslında Baran iş hayatında da özel hayatında da mantıklı davranmanın öneminden bahsediyor. Dilan ise duyguların karar vermede insanı güçlü kılacağını söylüyor. Hadi bakalım sizce Baran mı haklı, Dilan mı haklı? Yorumlarda buluşalım.